Nisan gelince tekrar öbür yoldan gidip geleceğiz Beray.
Biliyorum. Kucağımın boşluğunu hissettirmedin bana, sağ ol. Senden bir şey daha istesem.
Nedir?
Bu akşam ben de seninle birlikte geleyim.
Dışarıya.
Evet.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır. Şaka yapmıyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Göz açıp kapayana kadar geçip gidiyor hayat. Baksana. Kutsiye yolun sonuna gelmiş bile.
Sana ne Kutsiye'den?
Hangimizin kaç gün ömrü kaldı hiç bilmiyoruz. Kızıma şu gökyüzünün altında son bir nefes sarılayım istiyorum. Bunu çok görme bana.
Sıradan bir şey istiyormuş gibi davranma Beray. Ben gardiyanım. Böyle bir şeyi değil bana söylemek, düşünmem bile yanlış.
Sen istifa edip kurtulacaksın. Benim istifa şansım yok. Oysa işlemediğim bir suçun cezasını yatıyorum. Şimdi sen söyle bana. Kime şikayet edeyim?
Kime edersen et. Benle şansını zorlama. Açın kapıyı.
Kötü.
Neymiş kötü olan?
Beray için açtım bu falı.
Beray senin falına kaldıysa yandı.
Beray benim falımı kurban olsun.
Niyeymiş o?
Dört duvar arasında erkek yüzü görüp göreceği tek yer benim falım.
Var mı bari eli yüzü düzgün bir şeyler?
Aa, vale çıkmış. Ay esmer esmer bakıp duruyor oradan. Bak saçları da dalgalı baroya benziyor ha.
Şu sinek prensi var ya. Bakma böyle efendi efendi durduğuna. Bütün falları dağıtır. Beray'ın falını bile darmaduman etmiş.
İyi de onun Cengiz'e benzer bir yanı yok ki.
Ruhu benziyor güzelim, ruhu.
Beray onu silip attı. Artık ondan bir kötülük gelmez.
Beray onu silip atmış ama onun Beray'la işi bitmemiş.
Yasemin, bizim bilmediğimiz haber kaynakları mı var?
Sen ne diyorsun be? Kartlarda görmesen nereden bileceğim?
Vallahi orasını bilmem. Hücreye gidip geliyorsun falan.
Sadece ben mi gidiyorum hücreye? Siz de gittiniz. Perihan, Kevser, sen.
Biz tecrite gittik. Nasıl döndüğümüz ortada perişan. Seninki de nasıl oldu ortada.
Amma uzattınız ha. Sabah beri acı çay içiriyorsunuz bana. Kalkın bir doğru düzgün çay demleyin.
Dur abla, demleyeyim ben hemen. Sen şimdi Nisan'ı alıp getirmekten vaz mı geçtin?
Üsteleme Beray. Ne dedim sana? Şansını zorlama.
Bende şans mı var ki zorlayayım?
Sen de bu boy pos, bu endam varken niye şansın yok ki?
O boy pos, o endam hep yanlış erkekleri çekti. O yüzden şansım yok.
Öyle bakarsan ben şanslı mıyım yani?
Şanslısın. Sen de Cengiz gibi kötü birine çataydın ne demek istediğimi anlardın.
Kötü mötü. Hiç değilse bir çocuğun oldu.
Sen çocuk mu istiyorsun? Bana bir şey olursa Nisan Cengiz'in eline kalsın istemem. Onu alıp amcama götürür müsün?
Vallahi Özge'nin dediği benim de aklımdan geçti Yasemin. Ya sen ne diyorsun şimdi ha? Ne diyorsun?
Kevser'in ne dediği belli. Hücreden dönen senin gibi olmaz. Benim gibi olur Yasemin.
Koğuşa dönünce hiçbir şey yemedin. Kahvaltı falan mı verdiler sana hücrede?
Vallahi ben döndüğümde açlıktan gözüm dönmüştü. Senden çıt çıkmadı.
Sayende hafiye gibi olduk ha.
Ah, size hesap mı vereceğim be?
Nisan için ben bir duruma bakacağım Beray. Ama öbür dediğini bilmiyorum. Koyu renk giyin.
Sağ ol.
Sağ ol dedin ama ben daha olur demedim sana.
Daha demedim. Ama diyeceksin.
Ne var?
Senden bir ricam daha var. Merak etme, kendimle ilgili değil.
Nedir?
Kutsiye'nin hastalığını koğuşa söyleme.
Niye?
Öyle işte. Sevinen olur, eziyet eden olur. Ağır gelir bana. Artık hiç kimsenin kötü yüzünü göresim yok.
Ay Fatma abla biraz daha mı daraltsak biz onu? Oğlan küçük değil mi?
Ne olmuş Kutsiye'ye?
Bilmiyorum. Buyur abla.
Sağ ol teyze. İstemem şeker.
Ver şu elini.
Bir yudum su var mı?
Her parmak için uğraştırdın. İşin bitsin sonra içersin suyunu.
Ne oluyor burada?
Efendim mahkum zorluk çıkarıyor.
Mahkumun zorluk çıkartacak hali mi var ki? Ne yaptı? Ne yaptı dedim? Ne oldu? Ne yaptın? Mahkumu odama getirin. Girin. Mahkumu oturtun. Su getirin. Çıkabilirsiniz. Doktorlar hastalığınla ilgili bilgi verdiler mi sana?
Verdiler. Geçip gidecek bir şey değilmiş. Öyle dediler.
Durumunu biliyorsun yani.
Biliyorum.
Bu durumda benim sana tavsiyem bir af dilekçesi yazman olur.
Devlet beni affeder mi?
Ettiği oluyor.
Devlet beni affetse bile dışarıda bana bakacak kimsem yok.
Kocan yok mu?
Beni onun eline bırakmayın.
Araştırdım zaten. Hiç ziyaretine gelmemiş. Hiç kimse ziyaretine gelmemiş.
Gelmez. Dışarısı bana daha büyük zulüm olur.
Ailenden kimseye haber verelim mi?
İstemez. Ailem kalmadı benim.
O halde burada kalıp ilaçlarını kullanacaksın. Ne kadar sürelik ilaç verdiler?
Bir haftalıkmış. Sonra gidip kontrol olacakmış.
Tamam. Haftayı bekleme. Herhangi bir rahatsızlık hissedersen benim haberim olsun. Seni hemen hastaneye sevk ederiz buradan. Girin. Çıkabilirsiniz.
Sağ ol.
Afiyet olsun.